Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Emre. Bugün sizlere doğruluk mu cesaret mi oynayacağız arkadaşlar balonun içinde. Öyleyse videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Öyleyse videomuza geçelim hemen. Bir tane balon seç.
Ee, pembe.
Pembe buyur. İki, ikisinden bir tanesini seçiyorsun. Çıkanı yapacaksın. Cesaret çıktı.
En yakın e, karşı cins arkadaşını ara, ondan hoşlandığını söyle.
Hoşlandığını söyle.
Azal.
Ver. Kontrol ki.
Yaklaş.
Getir getir.
Aç aç aç.
Açtım.
Aradığınız kişi şu anda bir başkasıyla görüşüyor.
Bekle.
Lütfen hattan ayrılmayın. Efendim.
Alo.
Efendim.
Hazal.
Efendim.
Müsait misin?
Evet.
Ee, İbo yanında mı?
Evet. Ne oldu ki?
İbo bir uzaklaşır mısın? Bir şey konuşacağım mı seninle?
Tamam konuş.
Ee, ben senden bir süredir hoşlanıyorum.
Bak sen misin?
Evet.
Ee,
Ee, yani bir konuşalım istiyorsan. Dudullu Tepesi'ndeyiz.
kardeşim ee, şöyle tamam. Ya hoşlanabilirsin evet ama sen benim kardeşimsin.
Ama ben senden hoşlanıyorum.
Tamam hoşlanabilirsin diyorum ben de.
Evet, tamam. Görüşürüz.
Ben açıklarım sonra. <laughs> Anladım çünkü bay bay.
Kanka seç bir tanesini.
Hangisi cesaret?
İkisinde de var. Bir tanesini seç.
Bakalım.
Şansına ne çıkarsa.
Telefonuna gelen son mesajı bize oku.
Sesli oku.
Telefonuma gelen son mesaj.
Benim mesajım.
İnternetim yok oğlum.
Neyse benim mesaj zaten.
En son sen atmışsın zaten.
Ondan sonraki.
Ondan önce de grup var zaten.
En son mesaj kanka.
Oku.
Instagram.
<laughs> Oku oku.
Random atmış oğlum.
Tamam.
En son kanka.
Bulalım. En sonkini ben atmışım.
Ne yazmışsın?
Bir video.
Ha, video atmışsın.
Bir video atmış. Videoda doğum günü kutluyoruz. İstiyorsanız izleyin videoyu. İra doğum günü kutlu olsun.
İracım doğum günü kutlu olsun.
Sen de söyle.
Doğum günü kutlu olsun kız.
Sen de söyle.
Doğum günü kutlu olsun.
Doğum günü kutlu olsun tekrardan. İra
Tamam,
Eyvallah kanka.
doğum
Yayın. Yok yok.
teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Devam et kanka.
Tamam.
Eyvallah, teşekkür ederiz kanka.
Verelim mi?
Deva- yayınlamamıza izin veriyor musunuz?
Evet. Veriyoruz veriyoruz.
Evet, izin veririz.
Eyvallah kanka.
Merhaba. Öncelikle ne olacak? İçinde doğruluk ve cesaret sorusu var. İki tanesini de patlattıktan sonra bir tanesini yapacaksın. Böyle.
Hadi. İki tanesinden bir tanesi seçiyorsunuz.
En son söylediğim yalan. Anneme evdeyim dedim ama evde değilim. <laughs>
Peki. Teşekkür ederiz. Biz bunu yayınlayacağız.
Yayınlamamıza izin veriyor musunuz?
Evet, izin veriyorum.
Tamam.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Kardeşim oynar mısın?
Tamam.
İçinde bir doğruluk bir cesaret var. Birini patlatıyorsun. İkisinden birini seçiyorsun.
Ha.
Ne çıktı? Cesaretlik çıktı arkadaşımıza. Ne diyor?
Diyor ki
Ses doku.
şu anda aklına gelen bir kelimeyi bağırarak söyle.
Aklına gelen bir kelimeyi bağırarak söyle. Kimse yok zaten burada.
Berkay'ın am...
Teşekkür. Yayınlayacağız bunu, izin veriyor musun?
Tamam.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Yayınlayın abi.
Merhaba.
Merhaba.
Balonlarımız var. İçinde D C soruları var. Bir tanesini patlat.
Tamam.
İçinden çıkan bir tanesini yapacaksın.
Tamam.
Tamam mı? Hangi renk balon?
Yeşil.
Tamam, aferin. Patlat.
Bir tanesini seç.
C. Cesaret. Birinin taklidini yap.
Birinin taklidini yapacaksın.
Abi.
Hadi abicim.
Gördüğünüz şu çocuk. Arkadaşlar.
Peki kanka, yayınlamamıza izin veriyor musun peki?
Yayınla amına.
Dedim.
Evet arkadaşlar, son iki balonumuz kaldı. Bakalım kimlere nasip olacak.
Şu aşağıda.
Kimlerle yapacağız? Çok kişi reddediyor ama bitireceğiz elimizdeki balonları.
Tamam.
Bir tanesini.
Ben konuda korkuyorum.
İkisinden birini seçin. Çıkanı yapın.
İnşallah kötü bir Allah. Evet. Dur Zeynep. O neydi ya? Ben bu aşıkın gelmesini gelmesini gelmesini. Bitsin artık şeytan görsün. Sana yeterli galiba.
Evet, yeterli. Teşekkür ediyoruz.
Bunu yayınlayacağız.
Yayınlamanıza, yayınlamamıza izin veriyor musunuz?
Tabii tabii. Buyurun ben size teşekkürler.
Son balonumuz. İçinde bir doğruluk, bir cesaretli sorumuz var. Patlatacaksın. İki tane kağıt var. Birini seçip yapacaksın.
Bir doğruluk bir cesaret var. Birini seçiyorsun.
Oğlum hangisi? Soldakini seç.
Hangisini abi?
Şu soldakini seç.
Cesaret.
En büyük korkun ne?
Ha bu.
Mustafa'dan korkuyorum.
Hayır öyle değil.
Ciddiyim abi.
En büyük korkum Mustafa olan.
Aynen öyle.
Tamam.
He, yayınlayacağız bunu. İzin veriyor musun peki?
İzin veriyoruz abi.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.